Ergün Diler, Kanlı Düğün. Darbe girişimini gazeteden çıktıktan 5-10 dakika sonra öğrendim. Israrla çalan telefonu açtım. Karşımda sevdiğim dostum vardı. İlk kez duyduğum ses tonuyla "Neler oluyor Allah aşkına?" dedi. Gazeteden çıkarken hiçbir şey yoktu. "Hayırdır?" diye cevap verdim. Derin bir nefes aldı ve devam etti. Askerler Beylerbeyi'nde polisleri yere yatırıp silahlarını almışlar. Galiba darbenin eşiğindeyiz. Düğün mevsimi. Hemen gazeteye aradım. Sonra da kendi kaynaklarıma ulaştım. Evet, gerçekten çok önemli bir virajdan geçiyorduk ama anlamam gerekiyordu. Kim ne yapıyordu çözmem şarttı. Hemen yakınlardaki bir arkadaşımı aradım. Evdeydi, ona yöneldim. Televizyonların başına geçtim. Darbeyi anlamaya çalıştım. Çok uzun sürmedi. Bildiri okunduktan hemen sonra darbenin arkasındakileri görmüştüm. Kimin nerede olduğu belliydi. Millet bilmiyordu sadece. Ama anlaşılacaktı. Sadece zaman gerekiyordu. İlk tespitim NATO darbesi olduğu şeklindeydi. Çok ortadaydı. İlerleyen saatlerde Amerika'nın İngiliz ortaklığını gördüm. Daha erken ama göreceksiniz, İstanbul'daki patronlar ve verdikleri destek gündeme gelecek. Çok önemli patronlar, bilinen isimler perde arkasında. Para olmadan darbe mi olur? Olmaz. Zaten bunun için de gerekli toplantıları çok özel bir şekilde yapmışlar. Darbenin içinde olanlar, umudunu Erdoğan sonrasına bağlayanların bazıları şimdi gazete reklamlarında. Gülüyorum. Not alın. İstanbul'daki önemli isimler bu işin arkasında. Sermaye olarak çok ayrıntıya girmek istemiyorum ama özel olarak seçilen çok insan gidip patronlarla cemaatin yaptığı gibi birebir görüştü. Hücre hücre yani. Peki darbeye soyunan askerler ve patronlar işlem tamamlanınca hükümeti bir yüzbaşıya mı verecekti? Elbette hayır. Bir siyaset ayağı şarttı. Bu da vardı. Hem içinde hem arkasında, başından beri hem de. Burası Osmanlı, oyun bitmezdi. Çok kişi Erdoğan sonrası dönemi için kenetlenmişti. Uçaklar boşuna havalanmadı yani. Tanklar kendiliğinden köprüye çıkmadı yani. Devam. Paralel yapının özel ismi Adil Öksüz bir komutan gibi darbenin lideriydi. Herkes bunu biliyordu. Tıpkı 1971 darbesinde olduğu gibi karanlık saatlerde büyük pazarlık oldu. Öksüz neyin karşılığı serbest kaldı? Neden göz yumuldu? Kim kaçmasına onay verdi? Bilmiyoruz ama o yakalanmasaydı, ele geçirilmeseydi işler çok ama çok karışacaktı. Belki elde olduğu için Erdoğan'ın uçağı vurulmadı. Belki de elde olduğu için Erdoğan İstanbul'a inebildi. Bilmiyorum. Kimin ele geçirdiğini de bilmiyorum ama biri hesapları bozdu. Zaten Adil Öksüz yakalandığında arsa bakmaya geldim diyordu. Akıncılar hava üstünde arsa. Şaka gibi değil mi? Değil ama. Hatırlayın, malum yapının önemli isimlerinden Süleyman Hamit Müftügil ne diyordu? Kimsenin görüşemeyeceği o isimle tam 3 kez görüştüm. Oteli bize veriyorlar diyordu.
Otel Türkiye. Operasyon kaldığı yerden devam ediyor. Çünkü büyük güçlere karşı savaşıyoruz. Karşımızda sadece bir paralel yapı var diye düşünmeyin. Arkasındaki güçler ve içeride ittifak yapanlar çok önemli. Aradaki ittifak hala canlı. Medyayı dikkatle izleyen biri çok rahatlıkla bunu görebilir. Devam. Darbe girişimini dünyada çarpıtarak kim verdi? Pentagon nereden izledi? NBC'den. Amerikalıları izlediğiniz zaman operasyonun amacı Erdoğan'ı yakalayıp jet hızıyla hakim karşısına çıkarmaktı. Neden mi? Dönün geriye. Mart'ın sonunda CIA İstanbul'da büyük bir operasyon yaptı. Yakın dönemin kilit ismi Rıza Sarraf'ı buradan alıp götürdü, yakaladı. Elinde tuttu ve mahkemeye çıksa da en uzun duruşma 5 dakika sürdü. Sarraf'ı kaçıranlar darbeyi planlıyordu. Onun bire bin katarak anlatacaklarını burada Erdoğan'ın önüne getireceklerdi. O abartacak, atacak, saçmalayacak, Erdoğan burada hesap verecekti. Operasyon buydu. Çünkü NATO'nun en güçlü olduğu ülke Türkiye'ydi ve burada paralel yapıyla iş dünyasının, medyanın, askerin işbirliği hiç sürpriz sayılmazdı. NATO konu olunca kurulacak plana şeytan bile şaşıp kalırdı. Şuna bir bakın. Hava Kuvvetleri Komutanı Abidin Ünal, Muharip Hava Kuvvetleri Komutanı Korgeneral Mehmet Şanver'in kızının İstanbul Moda Deniz Kulübü'ndeki düğününde. Deniz Kuvvetleri Komutanı Bülent Bostanoğlu bir yakınının düğünü için Marmaris'te. Jandarma Genel Komutanı Galip Mendi Sakarya Hendek'te düğünde nikah şahidi. Özel Kuvvetler Komutanı Zekai Aksakallı Gazi Ordu Evi'nde düğünde. Bu kadar mı? Değil. Etimesgut Zırhlı Birlikler Tümen Komutanlığı'nda darbecileri tutuklayan binbaşı Barış Dedebağ ne diyordu? Tümen komutanı ve birçok rütbeli o gün birçok generalin bulunduğu Ankara'da bir düğüne gitmiş. Donanma Komutanı Oramiral Veysel Kösele nerede? O da oğlunun ertesi gün yapılacak düğününün hazırlıkları için İstanbul Fenerbahçe Ordu Evi'nde. Şimdi birileri çıkıp bütün bunlar tesadüf diyebilir, desinler. Ama akıl başka bir şey söylüyor. İsteyen tesadüflerin peşinden gitsin. Sözümüz yok. Erken bulduğum için şimdilik bazı noktaları yazmak istemiyorum. Ama ülkemiz ve Erdoğan, Amerikan-İngiliz ortaklığıyla devrilmek istendi. Sakın bundan vazgeçtiklerini sanmayın. Hiç böyle bir şey yok. Asla ve kat'a vazgeçmeyecekler. Şimdi B planı için zaman kazanıyorlar. Nabızı yokluyorlar. Test ediyorlar. Sakın aldanmayın. Şunu düşünün. Bir imam nasıl askeri üsse girer de darbeyi yönetir? Ve muhatabı kimdir? Neden kimse karşı koyamaz? Bilen var mı? Yok. Açıklama var mı? Yok. Ama aralıksız yanlış ve yalan bilgi sızdırılıyor. Bilerek ya da bilmeyerek. Jet İmam üste, İstanbul sermayesi bekleyişte, Akıncı Filo Komutanı Damat Firar'da, yaverler boşanma davasında, komutanlar düğünde. Tablo bu. Güler misin, ağlar mısın?
Eğer darbe başarılı olsaydı önce Erdoğan, ardından paralel tasfiye olacaktı. Erdoğan'ı itibarsızlaştırıp kenara alacaklar, zaten tabanı kalmayan paraleli biçmek için geçerli mazeret aramayacaklardı. Çünkü paralelin yer aldığı oyun küresel anlamda sona erdi. İhtiyaç yoktu artık, yaşam süresi bitmişti. Ölmeden önce Erdoğan'ı bitirme görevi verildi. Zaten görev almayı severlerdi. Aldılar ve battılar. Peki burada rol alanlar kimlerdi? Ortaklığa razı olanlar kimlerdi? İşte Türkiye bununla yüzleşecek. Siz derin devleti Ankara'da aramayın. İstanbul'da, Boğaz'da hepsi. Yazacağız hepsini tek tek. Bekleyin. Ergün Diler, Takvim.